Merhaba, bu videoda Tula Free to Grow kangurunun ayarlarını göstermek istiyorum. Yeni doğanda nasıl giydiğimi bir başka videoda anlattım. Tula Free to Grow Tula'nın en çok satılan kangurularından bir tanesi. Kanvas kumaş üzerine baskılı bir kanguru modeli. Şimdi önce bebeğimi çıkartacağım ve bölümlerini size göstermek istiyorum. Tüm full buckle ya da SSC Soft Structure Carrier denen kangurular, Türkçe'de bizim basit ve kolayca <laughs> ifade ettiğimiz kangurular, temel ana bileşenlerden oluşur aslında. Bazıları ayarlanabilir, bazıları ise ayarlanamaz sabit kangurulardır. Tula kanguru, Tula'nın Free to Grow modeli daha doğrusu, ayarlanabilir bir kanguru. Yani bu ne demek? Yeni doğandan itibaren bebeğinizin sığdığı sürece bu kıyafet bedeni olarak söylersek zannediyorum ki 92 bedene kadar aşağı yukarı bu kanguruyu kullanabilirsiniz. Yeni doğandan kastım çok yeni doğmuş 2,5-3 kilogramlık bebek değil bence. En az 3,5-4 kilogram olmuş şöyle bir kıyafet bedeni en az 56-62 olursa daha iyi olur. Çünkü kumaş çok esnek, çok yumuşak bir kumaş değil ve içeride bebeğin kendini toparlayabilmesi gerekiyor. Bu benim kendi danışman olarak kendi yorumum. Kangurunun sert bir bel kemeri var. Bel kemerinin yüksekliği de oldukça geniş bir yüksekliğe sahip. Bel kısmındaki ayarlanma içerisinde, daha doğrusu arka tarafında, içerisinde değil, arka tarafındaki çıt çıtlarla yapılıyor. Şöyle yakından gösterebilirim herhalde. Burada 3 tane çıt çıt var ve bu kumaşın kayabileceği bir tane kayış var. Kumaşı çektiğiniz zaman üçer tane, 3 bir tarafta, 3 öbür tarafta. Tek çıt yapıyorsunuz ve orada kalıyor. Bel kısmının ayarı bu şekilde. Yüksekliğinin ayarını ise ancak şu omuz askılarındaki Perfect Fit Adjustment diye kısaltılan PFA kayışları ve düğmesiyle yapılabiliyor. Bebeğinizin sırtına göre, boyunun yüksekliğine göre kumaş ensesine gelecek kadar buradan daraltıp uzatabilirsiniz.
Çok rahat, hemen kaymıyor. Çünkü bu çok kullanılmış bir kanguru değil. Neredeyse hiç kullanılmadığı için. Bebeğin dizinin arkasına gelen kısımda çok hafif bir dolgu malzemesi var. Diz arkasını çok fazla rahatsız etmesin diye bu şekilde yapılmış sanırım. Onun dışında diğer kangurularda olduğu gibi bu arkadaki güvenlik tokası mevcut ve bu tokanın pozisyonunu üzerindeki kayışta üstüne kaydırarak ayarlayabiliyorsunuz. Ben küçük gövdeli birisi olduğum için genellikle bu böyle daha aşağı tarafta kullanabiliyorum bunu. Bu tokayı. Ve daha sonra kayışlar. İki kayış pozisyonu, yani omuz askısının iki ayrı yerden gelmesi gibi bir ihtimal yok. Bulunduğu yere dikili ayrıca. Burada da karşılığında bir toka yok. Yani bu ne demek oluyor? Bu kangurunun omuz askılarını çaprazlayamazsınız isteseniz de. Sabit yerine sabit dikilidir. Bel tokası, bel tokasında da tokayı geçirmeden önce bir lastik, güvenlik lastiği dediğimiz lastik mevcut. Bunu belimize taktığımız zaman her zaman bu lastikten geçirmek daha güvenli olur. Ve üzerinde bir kendi amblemiyle yapılmış bir tokası var. Bir de ilave olarak söylenebilecek en büyük şey, burada bir cebi var bu kangurunun. Yani bebeğinizi taşırken işte burada küçük bir anahtar, bir kart veya belki telefonunuzu bile koyabileceğiniz minik bir cebi var. Şöyle. Onu da bir cırt cırtla buraya koymuşlar. Bu şekilde bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere.